Dünyanın üçüncü, Türkiye'nin ikinci deniz üzerine dolgu yöntemiyle inşa edilecek havalimanı olacak Rize-Artvin Havalimanı'nın ihalesi için on beş firmanın şartname satın aldığı bildirildi. Rize merkeze yaklaşık otuz dört, Trabzon merkezine ise yaklaşık yüz beş ve Artvin sınırına yetmiş beş kilometre uzaklıktaki Yeşilköy ve Pazar sahili mevkisine inşa edilecek havalimanının üç bin metreye kırk beş metrelik pisti, iki yüz altmış beş metreye yirmi dört metrelik taksi yolu denilen bağlantı yolu ve üç yüz metreye yüz yirmi metrelik de apronu olacak. İniş kalkışlar için Boeing yedi yüz otuz yedi sekiz yüz tipi uçaklar referans alınarak projelendirilen havalimanında yaklaşmalarla birlikte dört bin beş yüz metrelik bir alanda denize paralel olarak doğu-batı aksında bir pist ve pist bağlantı yolları yapılacak. Havalimanı için yaklaşık yirmi beş milyon ton taş dolgu olmak üzere toplam seksen sekiz buçuk milyon ton dolgu yapılacak. En derin yeri yirmi iki metre olmak üzere ortalama on yedi metrelik bir dolgu oluşturulacak. Havalimanı, terminal binası ve diğer üst yapı tesisleriyle yılda iki milyon yolcuya Türkiye'nin elli altıncı havalimanı olarak hizmet verecek.